Asıl ana konuya giriyoruz.
Evet.
Tüp bebek tedavisinin aşamaları neler? Yani bir çift bize tüp bebeğe geldikleri zaman nasıl bir tedavi alacaklarını bizden nasıl öğreniyorlar? Nasıl anlatıyoruz onlara?
Evet, şimdi çiftimize tüp bebek kararı verdiğimiz zaman aslında önce bir yaşayacakları süreci anlatmakta her zaman fayda var. Tabii tüm bayanlar internetten, forumlardan veya arkadaşlarından bunları biraz yalan yanlış, biraz doğru olmayan bilgilerle öğreniyorlar. Ama bizden öğrenmeleri her zaman daha sağlıklı.
Evet.
Özellikle tüm testleri tamamlanmış ve tüp bebek kararı verilmiş bir çiftimizde anne adayını adetin birinci veya ikinci günü mutlaka davet ediyoruz. Hormonlarını kontrol ediyoruz. Yani yumurtalık hormonlarının o ay tedaviye cevap verip vermeyeceğini anlamak için hormonlarını alıyoruz.
Aynı zamanda görmemiz gerekiyor çünkü mesela yumurtalıklarında onların farkında olmadığı bir kistle karşılaşırsak o ay tedaviye başlayamayabiliyoruz.
Tabii. Hı hı. Aynen öyle. Ultrason çok önemli. Mutlaka yumurtalıklarında bir kist var mı? Rahimde bir anormallik var mı? Mutlaka değerlendirmek lazım. Örnek bir yaşadığım, benim için ilginç olan bir örneği anlatmak istiyorum. Tüp bebek başlayacağız çiftimize. Bir adetim başladı hocam dedi. Biz de geldik, hormonlarına baktık ve ultrason yaptık. İçeride bebek var. Yani bunları yaşayabiliyoruz. O yüzden de ultrason kontrolleri önemli. Ultrason kontrollerini yaptık, hormonlarını aldık ve bunların normal geldiğini gördük. Mutlaka ikinci veya üçüncü günde genelde tabii birçok protokol var ama biz tedaviye başlıyoruz. Burada genelde anne adayının kendine yapacağı iğneleri var. Bunların eğitimini veriyoruz. Genelde göbekten subkutan yöntem dediğimiz küçük enjeksiyonlar yapıyor.
İnsülin enjektörü benzeri enjektörlerle yaptıkları yine tedaviler.
Evet. Kesinlikle. Tüm bayanların, yani tüm bayanlar aslında buna çok çekinerek hocam ben yapamam, eşim yapsa olur mu ya da ben sağlık ocağına gitsem yaptırsam olur mu diye bize itiraz ederler.
Mutlaka önce itiraz ediyorlar.
Tabii ki yapılabilir ama ben her zaman bir anne adayının kendisinin yapmasının daha güzel, daha değerli ve daha doğru olduğunu düşünüyorum.
Bir de gösterdiğimiz zaman zaten çok kolay olduğunu biliyorlar.
Evet.